Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Alperen. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Tabii ki de ZULA canlı yayınları arkadaşlar. Kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, yayınımız başladı şu anda. Ee, şunu da bir ayar yapayım. Ee, şuradan da şunu ayarladığıma göre yayınımıza başlamış bulunmaktayız arkadaşlar. Sıfır kişi geleceğini tahmin ediyorum ama yine de ben açtım. Ee, şu şekilde de test price yapalım. Test price. Bunu da ayarladık. Oyunun sesini falan bir ayar yapayım. Şunu da bir ayar yapayım. Tamam. Bu da ayarlandığına göre, yorumlar da güncellendiğine göre, <laughs> şunu da getirdiğime göre yorumları da okuyabiliriz. Tamam. Ee, şu an bende hiç yorum gelmiyor. Bende chat donmuş. Ben de diyorum neden hiç kimse gelmedi diyorum. Heh, şimdi geldi. Sağ demiş. Ee, sağ demiş. Sağ kanka ben ne haber Mahmut demiş. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Abi Betül'e girelim mi? Şu anlık bilmiyorum. Bir herkes bir toplansın, fazla kişi olursak Betül'e neden girmeyelim ama şu anlık bir birazcık normal oda açalım istiyorsanız arkadaşlar. Şu ana kadar az kişiyiz. Haydi bakalım. Sunucu kırk altı. Sunucu kırk altı. Sunucu kırk altı oda. Açalım arkadaşlar tam gaz. Şöyle sunucu kırk altı arkadaşlar. Ee, Kız Kulesi'nde elli öldürüm olsun, çok uzun olmasın. Ee, sunucu kırk altı oda iki bin üç yüz on dokuz arkadaşlar. Gelmek isteyenler gelebilir. Haydi bakalım. Devam edelim. Kral ne haber demiş. İyiyiz. Sağ kanka ne haber demiş. Arkadaşlar sana var. Arkadaşlar şu an maalesef herkes arkadaşlık atamıyorum limitte olmasın diye ama yine de beraber gelip oynayabiliriz. Sıkıntı yok. Allah ses çok fazla. Tamamdır. Haydi bakalım. A K S'de yandıkça yandı bugün. Yandıkça yandı. Tam A K S'yi bakayım ve bugün A K S'de on kere yaptıysam yedisi yandı arkadaşlar. Hepsi de iki bin on dokuz kasası verdi. Bendeki şanssızlığa bak arkadaşlar. Aleykümselam, hoş geldiniz arkadaşlar hepiniz yayınımıza. Ee, Kral ne haber demiş. İyiyiz arkadaşlar. Bu şekilde yayınımıza devam ediyoruz. Haydi bakalım. Yayınımızı da açtık. İsteyenler gelsin. Zaten Kurban Bayramı olduğu için az izleneceğini tahmin ediyorum ama yine de olsun. Ee, biz bize yeteriz diyoruz ve devam ediyoruz. Dur şuna sunucu yazalım. Sunucu olmuş. Ee, tamam. Haydi bakalım. Abi üç bin abone olacağız demiş. Hemencik geliyorum. Bir dakika, bir saniye arkadaşlar. Hemencik geliyorum.
Geldim. Tamam. Haydi bakalım arkadaşlar, lütfen adımı oku demiş. Furkan Talha Çevik, e, adını okudum. E, teşekkür ederim Atakan e, Ihlamur, ben geldim demiş. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben gelemiyorum ya, misafirlikte yoksa hemen gelirim. Arkadaşlar olsun, hiç sıkıntı yok. Ben geliyorum bekle demiş, tamamdır. Lütfen adımı oku demiş, tamamdır. Şu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Kral demiş, çok teşekkür ediyorum. Haydi bakalım. Evet kral demiş. Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Oyunda bulsaydı var ya, bence on numara mük olacaktı. E, Furkan Çağlar ve <laughs> WhatsApp bak demiş. Tamam, işi var ya, işi. Haydi bakalım. <laughs> Haydi bakalım. Vallahi bilmiyorum şimdilik ya. <laughs> Bakar ya bakar. Haydi bakalım. Şu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Yayınımıza lan satıcı Alperen demiş. Satıcı mı? Aa, arkadaşlar rekabet falan pek girmiyorum zaten. <laughs> Evet. Başım ağrıyor zaten. Saat dörtte yattım, altıda kalktım. Ee, sonra e, bir baktım uyuyakalmışım falan filan. Ee, haydi bakalım. Şu şekilde tam gaz devam ediyoruz yayınlara. Ee, Alperen satıcı peki. Satıcı olalım, tamam peki. Ya ne diyeyim yani, zaten uykulu uykuluydum. Bari yayın açayım dediydim. Tam yayın açayım derken de siz yazdıydınız, o yüzden de gelemedim işte. Sadim Serhat Taşbey gelmiş. Aleykümselam, hoş geldin. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar şu şekilde. Bu sefer kasmadığı için çok mutluyum. Haydi bakalım. yetmiş seksen F P S'te iş görür. De Favela'da feci kasıyor anlamadığım şekilde. Betrayal'de kasmıyor, Favela'da kasıyor yani, o derece anlamadım. Oyun bana bir garezi var, favela oynama diyor. <laughs> Neyse. Hadi daha küstüm demiş. Peki. Ne diyeyim yani? E, diyecek bir şeyim yok yani. Ne diyeyim de şey yapayım. Evet, yayın açtım, o yüzden gelemedim ama başka diyecek bir şeyim yok işte. Haydi bakalım arkadaşlar, devam ediyoruz. Ölüyoruz. Şu şekilde. Haydi bakalım.
Peki haydi bakalım. Öldük. Abi sekiz olunca hissedersin. Bilmiyorum ya, hiç olmadığı için bilmiyorum <laughs> o duyguları falan. Evet. Arkadaşlar ee, zaten sabah da yeni bir video montajı yaptım. Onu mu atsam acaba? Acaba onu mu atsam? Yeni bir oyun serisine başladık. Zula'dan farklı bir oyun arkadaşlar. Haydi bakalım. Nostalji oyunlar serisi. Eski oyunlar serisinden. Güzel bir oyun arkadaşlar. Abimle beraber oynadık. Aa, ee, şu şekilde. Neyse. <laughs> En iyisi yayını kapatmak falan. Neyse arkadaşlar, bugün yayınımızın <laughs> beş dakikalık yayınımızın sonuna gelelim mi arkadaşlar? Ne dersiniz? Ben daha sonra akşam yeniden açayım istiyorsanız. Şeyden dolayı bir bakayım dediydim neler var neler yok diye. Ama arkadaşlar neyse. Bence en iyisi akşama devam edeyim. Zaten herkes bayramda şeyde. <laughs> Zaten hiç kimse yazı da yazmıyor. <laughs> O yüzden en iyisi kapatayım ben. Kendi şu videomu atayım bari. Atacağım videoyu. Evet. Öyle yapalım arkadaşlar, o zaman görüşürüz diyelim. Evet, hiç kimse bir şey yazmadığına göre ben kapatma demiş. Evet, <laughs> beş dakikalık yayınımız, en kısa yayınımız da bu yayın olsun o zaman. Haydi bakalım görüşürüz diyelim arkadaşlar. Diyecek bir lafım da yok. Haydi görüşürüz falan filan, görüşürüz. Gizli alayım bu yayını.